Arkadaşlar, bugün, bugün P K X D'ye yılbaşı güncellemesi geldi. Hemen bakalım. Ben baktığım için o kadar heyecanlı değilim ama öyle bir güzel ki. Müthiş. Müthiş güzellikte arkadaşlar. Vallahi de müthiş güzellikte. Müzik böyle. <laughs> Bir de dünyaya bakın. Arkadaşlar ama fiyatlar düzelmemiş. Fiyatlar düzelmemiş. Lan on altı seviyeyim. Arkadaşlar. Şimdi dünya çok küçük diyorsunuz değil mi? Ama tabii ki de küçük değil arkadaşlar. Aa, burada ne yazıyordu, ben buraya hiç bakmadım. H K X'in yılbaşı yirmi üç programına hoş geldin. Bu bize bize dostumuz yirmi üçe getiriyor. Neyse umarım sizi iyi eğlenceler. Neydi baktı burada. Ponçik sıfır sıfıra şimdi hediye göster göndereceğim. Ponçik sıfır sıfıra da Mira sıfır sıfıra da Ponçik sıfır Çünkü Ponçik sıfır, ben bunu bir hediye göndereceğim. Yılbaşı ve yılbaşı. Vallahi de bir tane gönderdim. Mira'ya gönderemeyeceğim maalesef, Mira abla. Birazcık bir kasılalım bence. Paramın puanını görüyor musunuz? Evet, çok güzel bir güncelleme yani. Bu ne? Bunu mu ikramiye? Nasıl bir şey? Oo, iyi. Bu çok iyi ya. Düşmüyoruz baksana giderken.
Yuhuu. Ben bunları hiç görmemiştim arkadaşlar. Ben birazcık <laughs> bununla takılırım o zaman. Çok iyi. Ama kullanmak bayağı zor. Şimdi ne yapalım? Böyle bir yılbaşı güncellemesi arkadaşlar. Şeydi bak nerede? Şeydi bak. Şeydi bak. <laughs> Ben bu portalı unuttum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir portal bu. Yani dünyanın en iyi portalı. Bakın arkadaşlar, ben bunları çektim. On dokuz az kalsın. Şöyle alayım. Evet, birazcık en azından paramız arttı. Evet arkadaşlar. Ben çarşamba gelir diye düşünüyordum bu gence. Arkadaşlar bakın. Bir şuraya bakın. Müthiş. Müthiş ya. Ben bunu birazcık oynarım arkadaşlar. Koş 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 koş. Hız iksiri içmiş ama. Evet, hızlı iksiri içmiş, hile. Hile arkadaşlar. Bak biz birisi kötüleri gidiyor, hile. Hilekarlar var oyunda. Üçüncü yolda. Lan ne üçüncüsü, dördüncü. Neyse, üçüncü de olabilirim aslında belki. İkinci olacağım hadi. Ya of.
Lan dördüncüyüm o. He bir de ben şöyle bir gideyim de. Siz görün. Siz görün. Lan o da helikopterle gidecek. Ben de böyle gidiyorum. Ben de böyle. Yok ya, bilmiyorum. Arkadaşlar çok güzel. Ben bunu almak istiyorum ama. Kiralayacağım. Ay müziğe bakın. Sizce güzel mi arkadaşlar? Alayım mı? Alayım mı arkadaşlar? Bir de şu var bakın. Bir de şu vardı. Nerede? Bulamıyorum arkadaşlar. Neredeydi? Neyse şuradadır. Arkadaşlar bakın, yukarıya çıkıyoruz. Bu çok güzel bir Uğur Böceği yılbaşı güncellemesi. Ama bir müzik değişseydi daha iyi olurdu. Arkadaşlar şimdi bir kıyafet düzenleyelim bence. Zaten paramız da çok. Şimdi alta bakıyoruz. Yine alttan bir sürü şeyler görüyoruz. Şimdi buradan hangisini alsak diyorum. Yine ben bu çok güzel diyorum ama uymaz diyorum. Yine şu da çok tatlı diyorum. Yani ben bunu alacağım <laughs> diyorum. O yüzden alıyorum. <laughs> Aldım gitti vallahi. Çok tatlıydı çünkü. Şimdi buradan bunu aldık. Şapkalı da bakalım güzel bir şey var mı? Wow, çok tatlılar. Oo, çok tatlılar. Abi, ben bunu almak istiyorum ama çok pahalı. Şu tatlı mı? Aa, bu da çok tatlı. Bu da bu, bu nasıl bir şey bu? Şu bu ne? He. Ama bu çok güzel. Ben bunu alıyorum. Vallahi de müthiş.
P K X D en azından birazcık indirim yapmış yani. Öyle değil mi? Şimdi kulaklığımızı çıkaralım ile yeni bir kulaklık alalım. Yani bak şu bitmiş, ben bunu alıyorum. Şimdi ayakkabılara bakalım. Eldiven var mı? Eldiven almayız mı? <laughs> Ya bunu almak istiyorum. Aldım gitti. Çok güzeldi çünkü. Ayakkabılar. Ayakkabılardan Oo, bunlar gelmiş. Bak bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da, bu da, bu da. Bak şu güzel. Bak bu güzel sanki. <laughs> Çok şekil duruyor valla. Ayaklarına baksanıza. Arkadaşlar bu çok iyi bence. Ben bunu alacağım. Hayır bunu alacağım. Bunu. Lan bu çok pahalı. Neyse ben bunu alayım o zaman. Başka bir şey var mı? Gözlüklerden vardı yüzde yüz. Yok. <laughs> Şimdi maskelerden var mı? Yok. Bundan vardır bence. Aa, ama alamıyoruz. Almamız çok zor arkadaşlar. Birazcık daha gelişmeliyiz. Tamam bir dakika. Bir dakika siz bekleyin. <laughs> Şuradan şöyle tırmanayım ben bir. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Hayır buna katılmayacağım bu sefer. Şuna katılacağım. Yine ilerliyoruz. Dans ede de ilerliyoruz. Dans ede de ilerliyoruz.
Yılbaşı yüzü var mıydı? Yok ya, Paskalya var. Bak ama şu da güzel. Bak bu da tatlı. Bak bu da güzel he. Ben bunu da sevdim. Bu erkek mi kız mı? Kız ya. Bu erkek. Lan bu da kız. Bu erkektir ya. Bu erkeğe benziyor arkadaşlar. Yok ya. Bu ya, bu iyi bence. Ben internet. Ben buna alıştım çünkü. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel ve çok büyük bir yılbaşı ağacı. İnanamıyorum. Arkadaşlar. Şuradan alacağım. Hemen yukarıya çıkalım ben. Yüzde yüz güzel bir videolar çekeceğim. Şu anda sabah görüyorsunuz. Okula gideceğim zaman birazdan. Ama sizin için video çekiyorum ya. Like'da bakmayacaksınız. Arkadaşlar çok iyi oldu böyle bak. Baksana şehri görüyoruz. Çok büyük. Çektim bir tane fotoğraf. Ama önceden de çekmiştim. Baksana aynısı. <laughs> Bununla ilgili bayağı bir fotoğraf çektim. Hatıra kalsın arkadaşlar. Ben de buraya hatıra kalsın diye video çekiyorum. Yoksa YouTube kanalını kapatıp kapatırım ama hatıra kalsın diye çekiyorum ben sadece. Abone ve like da istemek için. Şimdi bakın siz görürsünüz. Siz görürsünüz oğlum. Yahoo! Siz bittiniz. Aa, ı, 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 ı. Ben bunu alacağım. Ben bu şunu alacağım. Ben bir şunu e, alınmıyor. Neyse ben şöyle şunu alacağım. Bu sefer de. Uy, müthiş atladı. Şuraya gelebilir miyim? Şuraya. Eh. Şimdi çıktım diye beni atacaklar değil mi? <laughs> Biliyordum ya.
Bir dakika. Ay çok tatlı bunlar. Bütün paketler geri dönmüş resmen. <laughs> Ama emojiler yok yani. Bak yılbaşı ile ho ho ho. Ho ho ho. Mutlu yıllar kara bayılıyorum, hadi beraber. Bütün her şeyi söyleyeceğim. <laughs> Christmas ile alakalı. Bir dakika. Bunlar şimdi buraya geldi. Ohohoho. Ama büyük arkadaşlar her şeyi oynamadık mı? Her şeyi oynadığımız için atlıyoruz. O bir büyüklüğe bak, şu büyüklüğe. Herkes de burada. Şimdi çıkıyoruz. Hadi çık bakalım. Arkadaşlar bayağı bir uzun sürdü bu video. Ben böyle bir şey görmedim. Bayağı bir uzun sürdü. Önceden Game Control iki falan yazıyordu buraya girmeden önce ama artık yazmıyor. Yuhu, çok iyi bu. Ponçik Play falan bak falan yapıyordu yani. Nasıl o? Bakalım ne göndermiş. Çok merak ettim. Lan nasıl biliyoruz konuları hep böyle. Lan hiç kimse yılbaşı güncellemesini çekmemiş mi? Of. Ya abi beni niye koymuyor? Nasıl? Bir de şu Eyfel Kulesi'ne çıkalım bakalım. Her yer buzlanmış. Bakalım mağarada bir değişiklik var mı? Bakalım Morgana. Aha. Bu da bir parça herhalde. Hoppala. Artık normal bir insansın kardeşim.
Lan bu La Nimda Glitch. La ne diyor bakalım? Glitch beni ısıracak varsa bu kesinlikle uzun belki de portaldan gelecek. Hani de o kızdı ki Morgan'ın evde orada yakalandıysa ona yardımcı olmalı. Desteğe ihtiyacı olduğu kardeşime bildiririz. Her şeyi tek başıma da hallediyorum tabii ama. Lan kar, lan gelsenize. Lan bunu, bu ne yaptınız siz? Bu kız kim? Şeydi bak. Glitch. Glitch var ya senin benim bir kafanı bir şaplak yapıştırırım. Bir dakika. Al lan. Al lan sana şapla. Al lan. Bunu da al. <laughs> Ne yaptın lan sen? Ha siz aptallar. Benim geldiğimi bile görmediniz. Artık bu mücevherler benim ve son dileğimi gerçekleştireceğim. Morgana sayesinde dostum şeydi bakıp bana yardım etmesi için getirmeye başardım. Morgana olduğunu söyleyerek ne demek istedi? Bunlar yanlışlıkla söylendi, korktu ve kaçtı. Eğer biraz aklın olsaydı sen, sen de aynısını yapardın. Bak Glitch! Bak Glitch! Bak beni dinliyor musun bak? Sen kafana kafana bumarım böyle bak. Şimdi ben de portal... Aa, portaldan geçiyorum arkadaşlar. Bakın ben de portaldan geldim. Ha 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 ha. Ben de şöyle bir poz vereyim. Lan neden beni dışarı attı? Tövbe tövbe. <laughs> Burada bir şey diyor mu bu yine? Ya demiyor ya. Neden hiçbir zaman bir şey konuşmuyor bu? Arkadaşlar bazı yerlerde akumalanmış insanlar var. Onlara yardım etmeliyim. Aa, Magic X-Max diyor. Aa, burada da bir tane akumalanmış kişi var. Yok, yokmuş ya. Bunlar sadece bir şeymiş. Akumalanmış şeymiş. Bunlar sadece akumalarmış. Bile bunu oynayamadık ya. Ben bunu oynayacağım. Bunu oynayalım. Arkadaşlar çok iyi.
Hediye, her bahçede bir hediye mi bulunur? Ben bulacağım. Her şeyi ben bulacağım. Ben bulacağım. Buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Yok. Buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Ne başlası? Biz mücevherleri bulacağız. Hediyeleri pardon. Lan bu ne? Aa, çok garip. Hayır, git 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 git, Allah rızası için git. Git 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 git. Git. Girme. Ben saklanacağım. Saklanacağım. Saklandım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ay. Burası mı yoksa? Burası mı? Ben buradaki hediyelerden birisini alırım he. Nerede hediye? Hadi hadi getirin onları. Arkadaşlar getirin. Lütfen. Burada var mı? Yok. Hayır, öleceğim de kurtulayım bir dakika. Öleyim de kurtulayım. Çok korkuyorum ha. Hayır lan, tam da buradaymış. Neyse ya, nasıl? Kol şarkı hile yapıyor. Neyse arkadaşlar. Mucize aldım. Uuu, bayağı bir para kazandırdım mucize avı. Arkadaşlar bir ara bu, bu, bu konuşamıyorum. Brawl Stars'ı çekeriz. Bu yılbaşı iki bin yirmi üç bu arada. Yılbaşı iki bin yirmi üç. Görüşürüz yılbaşı iki bin yirmi iki. <laughs> Hmm.
Evet. Ay pardon şöyleydi. Bu görüşürüz iki bin yirmi üç. Hoş geldiniz iki bin yirmi dört. Böyleydi herhalde. Aa, buradaki buz parçaları kaldırılmış. E niye yok ya? Ben buradaki seviyordum. Ben bunları seviyordum. Neyse kazalım buraya. Ne Hristiyanlar falan yok. Neyse bir videomuzun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ve bye bye.